Ve daha sonra Azat Özmen.
Sayın Divan, TÜRMOB'umuzun sevgili kurulları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, gururla bakıyorum şu salona. Dünyaya da gururla bakıyorum. Listelerin ilk sıralarına yerleşen mali müşavirleri de canı gönülden kutluyorum. Arkadaşlar, bunlar durup dururken olmadı. 2022 seçimlerinde bir Muharrem Kaya çıktı, durun dedi. Durun. Seçim bilim, matematik, mühendislik işi, öyle mi? Bilimin, matematiğin, mühendisliğin formülleri değişti, farkında mısınız? Evet arkadaşlar, hepinizi kutluyorum. Hepiniz oralarda olacaksınız. İktidar grubu, muhalefet grubu. Muharrem Kaya'nın girmemesi üzerine bir matematik kurulmuş. Bakalım bu matematik nereye gidecek? Hukuk orada. Matematiğin yeri belli. Her seçim öncesi 5'e 4 çözeceğiz. 35 yıl. Arkadaşlar, bu seçimde pratikte çözdünüz. Siz çözdünüz. Evet, bunun tescilini de yaptırmak bana kalıyor arkadaşlar. Neden bana kalıyor biliyor musunuz? 5'e 4, evet. Ben yeminli üstadlarımızın affına sığınıyorum. Hepsini tanıyorum. Onların da bu durumdan rahatsız olduğunu biliyorum. 9'u da yeminli olabilir arkadaşlar. Eşitlik prensibi gereği 9'u da yeminli olabilir. Böyle bir kota getiremezsiniz. Azınlığın çoğunluğa tahakkümü hukukun açıkça ihlalidir ve herkes biliyor. Bu seçim sonuçlarında bakalım. 60 oyla giren bir yemin üstadım kusura bakmasın. Anayasa Mahkemesi'nin ne karar vereceğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biz hukuka inanıyoruz. Evet, 5'e 4'ü Anayasa Mahkemesi'ne nasıl taşırım diye düşünürken değişen matematik önüme idari işlemi ve hukuki problemi düşürdü arkadaşlar. İnanın bunu ben Anayasa Mahkemesi'nde çözeceğim. Sizlere söz veriyorum. Gelecek dönem 9 yeminli olan mali müşavir de göreceksiniz burada. 9 sene olan mali müşavir de göreceksiniz.
Evet, moda deyimle özellikle başkanlarımızdan bir tanesi okudu ama arkadaşlar ben yönetim kurulu üyesiyim. Azınlık yönetim kurulu üyesiyim. İcracı arkadaşlarımın faaliyet raporlarına baktınız. Çalışmayan kurumlar, şunlar bunlar, teknik şeylere girmeyeceğim. Bir tane demokratik güçler ya da emek örgütü var mı orada? Sadece ardılı pozisyonunda iş dünyasının aparatı olmuşuz. Evet, sorunlar iş dünyasının sorunları. Biz onlara danışmanlık yapmalıyız arkadaşlar. Aparat olmamalıyız. Burada ideolojik konsolidasyonla yüründü geçmişte. Bu defa sanırım sayın meslektaşlarım düşmeyecek. Evet, Neyzen diyor ya, tarlaya karga, ambara fare, fırına hırsız, memlekete harami dadandı. Herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini. Herkes biliyor geminin su aldığını. Ve herkes zararın ileri olduğunu biliyor. Ama hukukla biz bunu çözeceğiz arkadaşlar. Bizim referansımız hukuk. İsteyen istediğini düşünebilir. Biz hukuktan vazgeçmedik ve geçmeyeceğiz. Şimdi faaliyet raporuna gelelim. Şeffaflık, eşitlik, değil mi? Kurucu Genel Başkanım bir gruba oy istiyor. Tarafsızlık, bağımsızlık, eşitlik var değil mi? Bunu söylerken güzel. Pratiğimiz Sayın Özyürek, sen hepimizin genel başkanısın. Sizin ve sizin gibi bütün eski başkanlar hepimizin genel başkanı. Tarafsızlık ve bağımsızlık ilkesini zedelediniz, üzgünüm. Umarım bundan sonraki eski başkanlar çıktığında bunu zedelemezler. İşte o tarafsızlık, eşitlik anlayışı ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Deprem bölgesi, oradaki meslektaşlarımızın telefonun aranması konusu. Dilekçeler verdik. İşte 3 tane azınlık yönetim kurulu arkadaşım orada. Kişisel verileri koruma kanunu ileri sürüldü. Oysa Bilgi Teknoloji Kurumu verdiği cevapta diyordu ki, yöneticiler veri sorumlusudur. Verileri veri sorumlusundan saklamak tarafsızlık ilkesini zedeliyor mu, zedelemiyor mu? Size bırakıyorum bunu. Ama o kişisel verilerin koruma kanununda bizim sorumlu olduğumuz bilgileri bir grubun alt kurulu üyelerine Paylaşıldı. İnsanlar arandı. Eşit şartlarda yarışıyoruz öyle mi? Evet, eşit şartlarda yarışıyoruz. Biz mali müşavirlerin vicdanına güveniyoruz. Biz kendimizi onların vicdanına emanet ediyoruz. Arkadaşlar bu arada evet, Yüksek Seçim Kurulu kararıyla girdik oraya. Girdik, ilk toplantıda refleksimiz şu oldu. Arkadaşlar mesleğim ve meslektaşım birçok sorunu var. Birlikte hareket edelim. Önümüze bir yönetmelik geldi. Atama. Sürgen. 7 kişi. Arkadaşlar bunu yapmayın. 30 gün dava açma süremiz var. Lütfen bunu düşünün. Evet. Ayrıntılara girmeyeceğim. En son tavır şuydu. Bildiğinizden geri kalmayın. Biraz önce de söyledim. Arkadaşlar bizim bildiğimiz hukuk. Yürütmeyi durdurma kararı yayınlandı. 2017'den beri bekleyen yönetmelik vesayet ilişkisinden dolayı yayınlanmıyordu. Apar topar yayınlandı arkadaşlar. Apar topar yayınlandı. Burada görev almış arkadaşlarımızla bizim bir problemimiz yok. Bunları atayan sorumlu arkadaşlarım bu ekonomik zararı tazmin etmesi gerekiyordu. Ettiler. Ettiler. Onların muhasebe kayıtlarında da Sayın Saymanımızla konuştuk. Arkadaşlar muhasebede hepimizin bildiği gibi netleştirme yasak. Gider hesaplarına ters kayıt olmaz. Biz muhasebe denetim mesleğiyiz. Geldik Tesmer'e. Tesmer'e esasdan kazandık. Alelacele o içimizdeki icracı kurula tahakküm kuran, vesayet uygulayan bakanlık hemen kısa bir süre sonra o yönetmeliği de yetiştirdi arkadaşlar. Evet, biz 5 olsun 7 olsun tartışmasında değildik. Evi camdan olanlar başkasının bahçesine taş atmaz. Önce biz kendi içimizde koymalıyız. Evet, şimdi yasal oldu. 7 atayabiliriz. Bu genel kurulda da 15'e çıkartın atayın. Genel kurul burada. Evet, 50B iptal oldu arkadaşlar. Ben bu 50B'deki bakanlığın onay yetkisinin başka bakanlıklarda olmadığını biliyorum. Ve ben TÜRMOB'un Genel İdare Kurulu, aynı zamanda Hukuk İşleri Müdürü İbrahim Okçu'ya bu konuda vermiş olduğu hukuki mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum. Kendisine sizlerden bir alkış rica ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, TÜRMOB özgürleşti. 32 yıldır niye özgür değildi? Neden yapılmadı? Evet, şimdi TÜRMOB'un özgürleşmesi bir sınır dahilinde özgürleşti yalnız. Burada çıkaracak hiçbir yönetmelik hukukun genel prensiplerine, anayasaya ve diğer kanunlarla çelişemez. Çeliştiği anda burada biz istediğimiz yönetmeliği yayınlarız, istediğimizi yaparız diyemezsiniz. Hukuk ona dur der. Evet, Tesmer'deki yaklaşık zarar ana para 2.100.000 lira. Yasal faizlerle ne kadar olacak? Denetleme Kurulu Ömer Faruk arkadaşım okudu, dedi ki sorumluluk yönünden bir şey öngörülmemişti. Arkadaşlar, biz TÜRMOB'un yönetim kurulu üyesiyiz. Bizim bilgimiz dışında denetleme kuruluna bir rapor mu geldi? Geldiyse bu bizden mi gizlendi? Yoksa varsayım üzerine mi yazıldı bu rapor? Bu konunun tarafları olarak arkadaşlar sizlere bir şey geldi mi? Evet, rapor yazdınız. Raporunuzun diğer yerlerine söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ya bu rapor gizlendi ya da varsayıma dayalı bir denetleme kurulu raporu yayınlandı arkadaşlar. Söyleyecek çok şey var. Ama mesleğimizin ilkelerinden biri tutarlılık. Özümüz sözümüz bir olacak arkadaşlar. Ben kendimi ortaya koyuyorum. 1900 mali müşavire vicdanına emanet ediyorum kendimi. Bir dönemde değiştirdiklerim bu kadar, gelecek dönem seyredin. Ama sonuç ne olursa olsun 60 oyla bir yeminli üstadımın benim önümde yönetim kurulu olması sonucu mahkemede belirlenecek arkadaşlar. Üzgünüm.
Evet.
Söylenecek çok şey var. Sayın Başkan'a bakıyorum kımıldadı, beni uyaracak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ama şiir okumak esassa nasıl öfkelenmem? Düşündükçe mesleğimi. Çırpınıyor birilerinin ayakları altında. Biz birer birer gider, biner biner geliriz. Yana yana, döne döne yine geliriz. Sevgi ve saygılarımla selamlıyorum arkadaşlar. Evet, TÜMDEP'e oy istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi Dilek Hanım, Dilek Yurtsever.